Bana görev yapsın. Bana görev yapsın. Biliyorum ben şu an. Hmm. Bana görev yapsın. Hmm, görüşüyorum. Hmm. Bana görev yaptım. Bana görev. Hmm. Bana araba girmiş. Hmm. Arabana geliyorum. Bana geliyorum. Lan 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 lan. Ben geliyorum lan lan lan. Yaptım teslimey. Yaptım teslimey. Lan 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 lan.
Onları oraya park mı etti Ayaz?
Evet. Lan lan. Gelen lan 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 lan. Allah bu da yaşatacak.
Ayaz, sana aldığımız yeni kepçe hangisiydi annem? Bakabilir miyiz ona? Getir bakalım. Bir yakından görelim onu.
Kepçe. Kepçe.
Ne yapıyorsun şu an?
Otkolta kepçe. Yapıyor.
Ama hala göstermedin bana. Hangi kepçeyi almıştık bir bakalım ona. Bir detaylı bakabilir miyim?
Bekle yapayım şunu.
Tamam, bekliyorum.
İşte.
Tamam.
Allah.
Bence onun yapışkanı kalmamış artık. O yüzden yapışmıyor.
Şu bak.
Yapışıyor mu? Tamam. Git bakalım be.
Getirdim.
Nasıl bir şeymiş? Bakayım. Dur. Böyle bakalım. Hı hı.
Bir de bak.
Çok güzelmiş aslında.
Bak bak. Kra. Kepçesi kocaman var bak.
Evet.
O.
Kocaman bir kepçesi varmış Ayaz.
Bana göstereyim bakayım.
Evet ama onun küçüğü de vardı sende Ayaz. Orada küçüğü de vardı. Onu da getirsene bakalım, yan yana koy.
Aa bu da.
Evet. Getir bakayım anneciğim. Bu da onun küçüğü değil mi?
Hı?
Bakayım.
Bu da çiçeği.
Evet.
Bu da büyücüsü.
Aa, bunun kepçenin ucu nerede Ayaz?
Hı?
Ne oldu ona?
Baba.
Ne oldu anneciğim ona?
Kaza yaptım. Ben testi yaptım arabaya. Gidiyorum. Geldik göreve. Ben de gidiyorum. Ben de testi yaptım. Yapıyorum. İşaretçi yapıyorum. İşaretçi yapıyorum. İşaretçi yapıyorum. İnşaatçı araba yapıyorum. İnşaatçı yapıyorum. İnşaatçı yapıyorum. İnşaatçı yapıyorum. İnşaatçı yapıyorum. İnşaatçı yapıyorum. İnşaatçı yapıyorum.
Takım çantanın içinde neler vardı Ayaz senin? Senin çekici mi bozulmuştu Ayaz Aslan? Ne oldu Ayaz Aslan onun şeyine, tekerine?
Onun çıktı. İkisi de çıktı.
Tamir edebilir misin onu şimdi sen?
Ee,
E nasıl olacak şimdi?
sen tamir edeceksin.
Ben mi?
Evet, sen takacaksın.
Ama onu şimdi ben nasıl yapayım tek elimle?
Ustacı, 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 ustacı bir yere.
Hı, tamam taktım. Bakayım.
Evet.
Tamam.